Bismillahirrahmanirrahim. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muradı ilahi olan Allah kendi zatını yani nitelik ve niceliğini tek olan bir esmada ilan etmeyi irade buyurdu. O ismin adına Muhammed dedi. Bu mucizevi fiilin gerçekleşmesi için Kaf ve Nun'un birleşmesi gerekirdi. Mazhar Nur Muhammed Allah'ın nuru alasından zuhur buldu. Bu nur ağacın yaprak ve dalları nasıl ki ağacın görünmesine engel oldu ise bu esmada böylece her zerrede göründü ve zerreyi zerre yapan bu esmanın nuru olduğunda Hak kendini gizledi. Yani biz ilk gördüğümüzde ağacın yapraklarını, dallarını ve öncelikle meyvelerini görürüz. Ağacın gövdesini ise sonra görürüz. Bu da ayrıca bir sırdır. Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimiz Mazhar-ı Muhammed Aleyhisselam'da rahmaniyetiyle göründü. Tüm güzel esmalarını, 99 Esma-i Hüsnasını Muhammed Aleyhisselam'da talim ederek rahmaniyetinde ve nefahtü fihi min ruhi kutsal nefesiyle üflenen yüce ruhuna Muhammed dedi. Yani Muhammed Aleyhisselam Cenab-ı Rabb'ın nefesi rahmaniyesidir. Cümleye hayat veren demektir. Bu durumda zerreden küle her şey Cenab-ı Peygamberimizin mazharındaki tek varlık olan efal, sıfat ve vücut olarak görünen ve hayat veren O'dur. Mazhar Muhammed aynasında görünen Yüce Rabbimiz o esmayı araziye suların yayılması yahut evlere gitmesini sağlayan ana vana olarak yahut trafo merkezinin elektriği tüm mekanlara ulaştırması ya da güneşin ışınlarının her yöne aydınlatmasıyla mütalaa edebiliriz. Cenab-ı Hak cemali ilahisinin Muhammed aynasından yani efal, sıfat ve zat aynasından seyreyledi. Kudret ve kuvvet sahibi olan Yüce Allah, Muhammed operatöründen "Ya Muhammed, bu kainatı senin esma-i nurundan yarattım. Seni de kendi has nurumdan. Mesajım şudur. Kullarıma ve ümmetine söyle. Benden başka bir varlık olmadığını, senin mazhariyetinde tek varlık olan Celle Celal'imi ilan ediyorum. Eşi benzeri olmayan ve sadece senin esma-i mübareğinde tekliğimi, her şeyi yaratıp dirilten ve tekrar ölümsüz kılan benim. Ve benim efalime, sıfatıma ve vücut varlığıma şerik koşmasınlar. İşte bu bildiriden şu çıkar ki insanı kamil mazharında yine kendidir. Esma, asar, efal, sıfatı kendi zatında tevhid edip insanı kamil esmasında mülk, meleküt, ceberüt ve lahut alemlerini şuhudi mutlak olan zatından zatını zatı ile seyreyledi.
Melekût alemi melekler alemidir. Ceberrut alemi hakikati Muhammedidir. Lahut alemi ise ümmül kitaptır. Bu ise sırf zat olması itibariyle her şeyin topluca bulunduğu ve görüldüğü yerdir. Alemi ceberrut ise Kitabül Mümindir. Yani tafsilat-ı Muhammedidir. Efal ve sıfatlar kitabıdır. Bu durumda insanı kamil olan Muhammed Aleyhisselam her şeyden münezzeh olan Cenab-ı Hakk'ın nefsi olmuş oluyor. Nefsi kamil olan Muhammed'den Rahmani olan rububiyetini yani umumi terbiye ile cümle varlıkları terbiye etmektedir. Terbiyenin ikinci şekli ise özel rahimiyet terbiyesidir. Ölmezden evvel Hakk'a can vermek isteyenlerin terbiyesi, yani üstün ahlak. Bu terbiye ile müşerref olan aşıkların aynasından nefsi Muhammed olanın güzelliğini şu cümleyle beyan etti. İnnallâhe cemilün yuhibbül cemale. Bu şu demektir. Cenab-ı Allah cemi batında yani amade olarak kendi kendini müşahededeyken cemali zahiri olan Muhammed Habibinde zatı ile zatından tenezzül buyurarak sıfatlara indi. Bu sıfatlar ise cümle cüz'i ve geçici olan hayali varlıklarda seyre daldı. Yani kendi halini bu varlıklarda seyreyledi. Celal ve cemal bu varlıklarda mevcut olan kendi zatıdır. Zatı cümleye camidir. Onun için niçin, neden, niye dememize gerek kalmadı. Yani ilahi mertebelerin sayısı sayılamayacak kadar çok olmasına karşın zat birdir.
Pir Seyit Mustafa Altun.